P A öğrenmek için kime önerirsin? Bize öneririm. Melih'in Price Action eğitimi var arkadaşlar. Bizim burada kapı gibi eğitimimiz var arkadaşlar. Bakın giriyorsunuz eğitime. <clears throat> Konular bunlar. Borsaya giriş, TradingView kullanımı, temel analiz, formasyonlar, marjin, stratejiler, blockchain, N F T pazar yerleri, N F T araçları, ağ ücretleri, cüzdan güvenliği, altcoin'ler, teknik analiz, mumlar, indikatörler, risk yönetimi, trade notları, en kıymetli yer burası. N F T'ler, işte falanlar filanlar, utility tokenlar, işte range, konsolidasyon yapısı, market yapısı, order block, breaker block, likidite, imbalance, arz talep bölgeleri. <clears throat> Bak Price Action bölümü burası. Var, Price Action da dahil bizim eğitimimiz. Şu an, e, elli dolar fiyatı var indirimde. E, Ninja N F T sahipleri ücretsiz alabiliyor bu eğitimi. Eğitim için tabii ki kendi eğitimimi öneririm. Yani şimdi gidip başkasının eğitimini nasıl önereyim? Daha yeni bu yıl çıktık bir de eğitim yani. Hani vardı bizim eğitimimiz iki bin on dokuzda hazırladığımız. Ama dedik ki o günün tecrübesiyle bugünün tecrübesi bir değil. Oturduk üç ay dört ay eğitime kapandık yaz ayında. E, hazırladık yani. E, bankayla ödemek için şöyle bir güzellik, e, yapacağım. Bizim eski eğitimimiz var ya arkadaşlar. Udemy'deki yirmi bin öğrencisi olan. Şu bizim eski eğitimimiz var burada. Şu an bin beş yüz T L üzerinden satışta. E, bu eğitimi yeni eğitimle güncelliyoruz. Kredi kartıyla ödeme yapamayan arkadaşlar için buradan satın alabilirsiniz bu eğitimi. Yeni eğitimi buraya geçiriyoruz. Çünkü eski eğitimi alanlara söz vermiştik zamanında. Ee, <clears throat> yeni eğitimi de buraya yükleyeceğiz diye. Ama biz Ninja sahiplerine ücretsiz olabilmesi için platforma yüklemiştik. Sonra dedik ki Ninja sahipleri platformdan alabilsin ücretsiz bir şekilde. Ee, şeyler de Ninja sahibi olmayanlar da, e, Udemy üzerinden kartla satın alsın madem dedik. E, bu şekilde eğitimi alabiliyorsunuz. Eski eğitim sahipleri yeni eğitimde bir hafta içerisinde erişebilecek, duyuru da yapacağız bununla alakalı. Yani yazık, burada da yirmi, yirmi sekiz bin öğrencimiz var arkadaşlar yani. Bakın hani eğitimimiz dört buçuk puan, dokuz bin sekiz yüz review var. Anlatabiliyor muyum? Bizi çok sevmezler. İnsanlar daha çok price action vesaire eğitimi alın diyorlar ama, e,
Mükemmel manzara, mükemmel. Görüyorsunuz. Anlatmaya gerek yok. Konuşmuyorum. Görüyorsunuz. Anlatmaya hiç
e, yani price action da güzeldir.
Ama dediğim gibi olay sadece price action değil. Borsada e, biraz daha şey önemli. Psikoloji, risk yönetimi, bu, bu borsadaki zorluklar, karşınıza çıkan sıkıntılı süreçler, bunlar bence çok daha kıymetli. Mesela teknik analizi çok iyi bilmek yetmiyor yani. Gerçekten para kazanmak için daha fazlası lazım. Yoksa her price action'ı öğrenen para kazansın. Kesinlikle katılıyorum. En önemli şey tecrübe. Yıllarca sektörde tecrübe edinmek kadar büyük bir eğitim yok yani. Kendi yapacağınız hatalar, kendi göreceğiniz yanlışlar, düştüğünüz çukurlar, o düştüğünüz çukurlardan sonra e, bazı şeyleri, bazı şeylerden ders almanız, bunlardan kıymetli bir eğitim yok arkadaşlar. Borsa öyle bir yer. Yani şu eğitimi alayım, para kazanırım falan hikaye yani. Onun için ben e, vurgulaya vurgulaya söylüyorum. Price Action eğitimi alarak zengin olamazsınız. Bu çünkü o kadar çok price action güzellemesi yapılıyor ki sanılıyor ki insanlar price action öğrenince parayı vuracağım. Neden o zaman bütün beş on K takipçili işte Eflod'dan, Wolf'tan eğitim alıp birkaç ay YouTube'dan içerik izleyen çocuklar neden hep eğitim çıkartıp paid grup yapmaya çalışıyor? Çünkü trade'den kazan, yani öyle bir şey olsa adam niye uğraşsın, değil mi? Trade'ini eder, parasını kazanır. Niye hemen eğitim ve paid gruba girişsin herkes? Herkes ama yani. Çünkü konsept bu. Price action eğitimi al. Price action'dan para kazanabileceğini insanlara anlat. Eğitim çıkar, paid grup yap. E, bu birazcık hani şey değil, kimseyi de zan altında bırakmak istemem. E, arkadaşlar da yolunda sonuçta, yani para kazanmaya çalışıyorlar. Ahlaklı bir yöntemdir bu. Etik yani şey değil. E, etiksiz bir durum değil. Ama dediğim gibi hani e, bir şey kaybetmezsiniz eğitim alarak. Maksimum bir şeyler öğrenirsiniz ama size paranın anahtarı bunlar değil. Paranın anahtarı borsada edineceğiniz tecrübeler, yaşayacağınız hatalar. İşte ne diyorum? Onun için diyorum Eflod'un eğitimini izleyen. Çünkü Eflod benim devre arkadaşım. altı yıldır bu sektörde. <clears throat> O adam başarılı şimdi. O adamın eğitimini izledikten sonra, aldıktan sonra sen o adamın tırnağı olamazsın ki. Adam yıllarını vermiş, çok tecrübe edinmiş. O sadece price action'la para kazanmıyor ki. Borsada gördüğü bir fiyat hareketini, duyduğu bir haberi, yıllarca edindiği tecrübe ona analizinde doğru karar vermesine sebep oluyor. Fahiş fiyatlar eğitim bana göre mantıklı değil. Biz on iki saatlik eğitimi yetmiş seksen dolara satıyoruz ortalama şu an. Bence çok makul bir para borsa için. Pardon, <laughs> sinek vardı. Haber takibiyle milyoner olan biri vardı. O ne yapıyor? O şu an Japonya'da, e, Bali'de buluşacağız onunla biz. E, çok güzel yayın ekipmanları aldım. Gimbal aldım. E, kablosuz yaka mikrofonu aldım on bin liraya. E, böyle bol vlog tadında sohbetli videolar çekeceğiz. E, bu arada en güzel parayı da haberciler kazanıyor. Yani Sinan falan büyük milyon dolarlar kazandı. Bütün haber ekibi kazandı o büyük paraları bu arada. Yani News Trading bu işin en kazançlı yöntemi. Sinan fena.